Tabii bu noktada bazı sorular da gündeme geliyor. Ukrayna-Rusya savaşı kısa vadede sona erecek mi? Savaşla birlikte daha da gün yüzüne çıkan enerji restleşmeleri nereye varacak? NATO'nun genişleme hamlesi ve Ankara'nın buna karşı hamleleri nasıl okunmalı? İşte tüm bu sorularla tabloya biraz daha yakından bakacağız. Bunun için bizlere yardımcı olacak uzman bir isim var. Konuğumuz T R T editörü Mehmet Kancı bizlerle birlikte. Sayın Kancı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rasim.
Şimdi üç ay diyebiliriz artık sahadaki tablo netleşmeye başladı. Özellikle Donetsk ve Luhansk'ta, yani Donbas diye tabir ettiğimiz bölgede biraz daha çatışmaların yoğunlaştığını söyleyebiliriz. Şimdi elbette diğer konulara da geleceğiz ama isterseniz sahadan başlayalım. Nedir son tablo?
Ee, şimdi e, Nisan başından itibaren Rusya'nın e, Kiev kuşatmasından vazgeçtiği ve Harkiv bölgesinden de e, Sumi bölgesinden de çekildiğini görmüştük. Çatışmalar daha ziyade Luhansk ve Donetsk bölgelerinde yoğunlaşmış vaziyette. Rusya Azak Denizi'nin çevresini göründüğü kadarıyla Mariupol'un tamamen ele geçirilmesiyle beraber, çelik fabrikasının düşmesiyle beraber kontrol altına almış görünüyor. Ancak bu bölgelerde de Ukraynalı direnişçilerin zaman zaman antitank füzeleriyle Rus ordusuna rahatsızlık verdiği ortada. Tabii ki iklimsel ve mevsimsel koşullar da bu bölgedeki çatışmalarda önemli rol oynuyor. Neden? Çünkü Dinyeper Nehri ve onun kolları e, kış mevsiminin sona ermesiyle beraber karlar eridi ve e, nehirlerin hem e, suları yükseldi hem de yatakları genişledi. Bu nedenle Rus ordusunun bazı noktalarda mesela son yirmi gün içerisinde nehirleri geçmeye çalışırken Ukrayna ordusunun saldırısına uğradığını ve çok sayıda Rus zırhlı aracının ve tankının sulara gömüldüğünü gördük. Bunun yanı sıra tabii bu durum, mevsimsel koşullar Ukrayna'nın bir ileri hareketini de engelliyor şimdilik. Ancak şunun altını çizmekte yarar var. Biraz önceki haberde de gördük. Amerika Birleşik Devletleri'nin yanı sıra diğer NATO ülkelerinin de silah ve mühimmat yardımı aralıksız ve hatta artarak devam ediyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Çekya'nın sağladığı ağır silahlar e, cephe hattında dengeleri büyük ölçüde değiştirmiş vaziyette. E, bu ağır silahlarla e, Rus ordusunun hareket kabiliyeti büyük ölçüde engellenmiş vaziyette. Howitzer dediğimiz mesela e, Amerika Birleşik Devletleri tarafından gönderilen e, toplarla e, Ukrayna ordusu saldırılarını daha da etkili bir hale getirdi. Mesela Kanada'nın gönderdiği yüz elli beş milimetrelik bir topçu mühimmatı var. Bu G P S ile, yani uydudan yönlendirilebilen güdümlü bir silah haline getirilebiliyor. Bu aynı zamanda silahın merminin menzilini uzattığı gibi üç metrelik bir hata payıyla hedeflerini vurmasını sağlıyor. Yani evet, Ukrayna hem e, gönderilen silahın miktarı açısından hem de nitelikleri açısından muazzam bir şekilde destekleniyor şu anda. Şimdi tabii Ukrayna'nın özellikle bu mevsimler, mevsimsel koşulların değişmesine bağlı olarak, yani Ağustos ayından itibaren sıcaklıkların etkisiyle Dinyeper Nehri ve kollarının debisinin düşmesi ve e, yeniden e, nehirlerin normal e, seviyelerine geri dönmesiyle beraber e, Donbas ve Luhansk bölgelerinde daha şiddetli bir karşı saldırı e, ve Azak Denizi çevresinde tabii e, başlatabileceği belir- belirtiliyor.
Yani bir, birkaç ay daha böyle stabil gidebilir yani saha bu mevsimsel koşullara dikkat alarak.
Evet, iki, iki ay daha, iki buçuk ay daha stabil gitmesi söz konusu.
Ki başlarken de bir o işte kurak e, bataklığın olduğu alanlarda Rus tanklarının ilerleyişi göz önüne alınarak bir zaten operasyonun başlamasıyla ilgili bu etki göz önüne alınmıştı. Sanırım burada da yine benzer bir etki söz konusu olacak.
İkinci Dünya Savaşı'nda tabii bu bölgede çok şiddetli çatışmalar oldu Alman ordusuyla Sovyetler Birliği arasında ve e, Dinyeper bölgesinin, Don bölgesinin bu iklimsel koşulları o zamanki savaşlarda da muharebelerde de çok etki etmişti. E, yirmi dört Şubat'ta harekat başladığında Rus ordusunun beklentisi özellikle Kiev çevresindeki o bataklık arazilerin donmuş olmasına bağlı olarak e, rahat hareket etmeyi planlıyorlardı. Ancak sosyal medyada da paylaşılan pek çok görüntüde Rus zırhlı araçlarının, tanklarının birçoğunun e, çamurlara saplanıp kaldığı görüldü ve teknik arızalar nedeniyle e, terk edilen bu araçları hatta Ukraynalı çift, çiftçiler traktörleriyle çekip götürerek bir e, mizahi bir manzaraya da yol açmışlardı.
Yani ne ilginçtir ki o topraklar ıslanıp kurudukça farklı dönemlerde farklı acılara ev sahipliği yapıyor. Günümüzde de böyle bir manzara ortaya çıktı. Şimdi tabii ki sahada yaşanan bu durumun ülkeler arasında masada, diplomaside farklı etkilere yol açtığını görüyoruz ki bu sürecin en başında en fazla konuşulan kavram da enerji kartıydı. Şimdi haliyle Rusya Batı'nın yaptırımlarına karşı enerji kartını da sahaya sürüyor. Son olarak rubleyle ödeme yapmayı kabul etmeyen Finlandiya'ya karşı gaz akışını durdurmuştu. Şimdi enerjide nasıl bir tablo göreceğiz? Şimdi diyelim yaz aylarını yaşıyoruz. Enerjiye bağımlılık kış aylarına nispeten çok çok az. Ama kışa yaklaştığımız günlerde ne göreceğiz?
E, şimdi tabii Rusya her ne kadar bu işgalin öncesinde enerjiyi bir silah olarak kullanmayacağını iddia etse de bunu çok net bir şekilde bir e, araç olarak kullandığını, hem gıda fiyatlarındaki artışı hem enerji fiyatlarındaki artışı Avrupa'daki enflasyon üzerinde bir baskı aracı olarak bu Avrupa ülkelerine karşı kullandığını görüyoruz. Özellikle Rus enerjisinin başlıca bağımlısı olan Almanya ve İtalya ruble üzerinden ödeme yapmayı kabul ettiler. Buna ilişkin yöntemler geliştiriyorlar. Finlandiya gibi NATO üyesi olmaya çalışan bir ülkenin de işte önce elektrik e, sevkiyatı kesildi, ardından doğalgaz sevkiyatı kesildi. Tabii ki e, iki bin yirmi üç yılına doğru e, gittikçe bu restleşmeler daha da artacak.
Nitekim İngiltere Başbakanı Boris Johnson bu savaşın iki bin yirmi üç yılına da uzayacağını, belki iki bin yirmi üç içerisinde de bu savaşın devam edeceği yönünde bir takım tahminlerde bulunmuştu. Dolayısıyla önümüzdeki bir buçuk yıl içerisinde Ukrayna Savaşı'nın bitmesi pek de ihtimal dahilinde görülmüyor. Hatta e, Rusya iki bin yirmi ikideki toplam beklentisi enerjiden elde edeceği geliri neredeyse iki bin yirmi ikinin ilk dört ayında tamamlamış vaziyette. Dolayısıyla Rusya kendi açısından baktığı zaman enerjiden sağladığı gelirle e, bu savaşı finanse edebileceği kanaatinde. OPEC ülkeleri üzerinde Amerika Birleşik Devletleri'nin üretiminin arttırılması yönünde yaptığı baskı ise bir sonuç vermedi. OPEC belirlediğimiz kotalar neyse e, o yönde biz üretim yapmaya devam edeceğiz dedi. Bu yönde tabii Suudi Arabistan'ın hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Rusya arasında bir denge sağlamaya çalıştığı yönünde yorumlar yapılıyor.
E, ilginçtir. Amerika Birleşik Devletleri'nden e, bu saldırıların başladığı ilk anlarda özellikle enerji fiyatlarının artması üzerine şöyle bir yorum gelmişti. Bir yandan yaptırım uygularken bir yandan Rusya'nın enerjiden daha fazla para kazanmasına neden olmamalıyız şeklinde. Ama söylediğiniz o veri ilk dört ayda bir yıl boyunca kazanacağını e, kesesine koymuş olması bile e, bunun artık önlenemediğini bize net bir şekilde gösteriyor.
Ama e, tabii şunu Rasim gözden kaçırmamak lazım. E, Avrupa eninde sonunda fosil yakıtlara son vereceği bir dönüşüm sürecini yaşayacaktı. Bu süreç biraz daha erkene alındı ve iki üç yıl içerisinde bu sürecin tamamlanacağını düşünecek olursak o saatten sonra da Rusya'nın düşünmesi gerekecek. Çünkü e, doğalgazına ve petrolüne ve kömürüne tabii eskisi gibi bir pazar bulamayacak Avrupa tarafında. Şimdi Avrupa ülkelerinin ne yaptığına baktığımızda özellikle Almanya, e, Katar başta olmak üzere Orta Doğu bölgesinde L N G, sıvılaştırılmış doğalgaz e, satın alabilmek için temaslarda bulunuyordu. Hatta Katar'la bu konuda bir anlaşmaya vardıkları yönünde bilgiler geliyor. E, Batı Afrika'daki ve Kuzey Afrika'daki yine petrol ve doğalgaz sahaları da Avrupa ülkelerinin yakın takibi altında. Hatta Rus diplomasisi buna karşı da bir e, hamle geliştirmiş vaziyette. E, geçtiğimiz günlerde Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov Cezayir'i ziyaret etti. Cezayir önemli enerji üreticilerinden biri. Muhtemelen Rusya'da bu enerji kaynaklarının Avrupa'ya kendileri bypass edilerek Avrupa'ya ulaşmasının engellenmesi yönünde bir takım hamleler içerisinde. Hatta Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin hakim olduğu bölgedeki çıkarılacak doğalgazın Türkiye üzerinden Avrupa'ya gitmesinin engellenmesi yönünde yine Rus diplomasisinin bir takım girişimlerde olduğu yönünde bilgiler var.
Yani alternatif tedarikçilerin önünü kesmeye yönelik hamleler de devam ediyor bir yandan.
Dolayısıyla bu evet. Evet, yani Avrupa bir yandan kendisine yeni kaynaklar arayıp bulmaya çalışırken bu geçiş döneminde Rusya da bunları engellemeye çalışıyor. Ama tabii ki e, Avrupa'daki bu e, yeşil enerjiye dönüş, yeşil mutabakatı hızlandıracak hamleler bir yandan, bir, onu da göz önüne almak gerekiyor. Nitekim e, Covid on dokuz salgınının başlamasıyla beraber e, bu elektrikli araçların kullanımı konusunda Avrupa takvimi hızlandırmıştı. Daha önce iki bin otuz beş yılına kadar e, dizel ve benzinli araçların kullanımına son vermeyi planlayan Avrupa bunu çok daha erken tarihlere çekti. Dolayısıyla Enerji piyasasının ciddi bir dönüşümden geçeceği bir süreç yaklaşıyor. Bu süreçte tabii Türkiye'ye de önemli bir rol düşüyor.
Evet.
Ee, Türkiye'nin e, yalnızca bir transit ülke olma anlamında değil, bir hub olma, enerji hub'ı olma e, gayretinin neden önemli olduğu yine bu e, Ukrayna Savaşı sürecinde ortaya çıkıyor.
Evet, burada da Mavi Vatan ve Doğu Akdeniz e, kavramları ön plana çıkıyor. O zaman şimdi Türkiye'yi ilgilendiren kısmına gelmişken elbette Rusya-Ukrayna savaşında dünyanın birçok ülkesine olduğu gibi Türkiye'yi ilgilendirmeyen bir yönü yok ama son dönemde Türkiye ekseninde tartıştığımız bir konu var. O da İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik başvuruları, NATO'nun genişleme politikasından bahsediliyor. Ankara'nın tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle İsveç'e yönelik e, teröre verdiği desteğin yıllarca bilinen bir ülke olması nedeniyle bu tavrın alındığı biliniyor. E, nasıl yorumluyorsunuz Ankara'nın bu noktadaki duruşunu?
Şimdi e, bir kere şunun altını çizmek lazım. bin dokuz yüz doksan dokuzda Washington zirvesi esnasında e, NATO küresel bir kimlik kazanacağını beyan etmişti. Aradan geçen yıllarda bu biraz akamete uğradı, yavaşladı. Ancak e, önümüzdeki Haziran ayı sonunda yapılacak e, Madrid'deki NATO zirvesinde e, Kuzey Atlantik İttifakı'nın daha küresel bir kapsama ulaşacağı anlaşılıyor. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin Japonya ve Hindistan'la beraber kurduğu Quad İttifakı, yine Avustralya, İngiltere ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nin oluşturduğu AUKUS İttifakı, e, Kuzey Atlantik İttifakı'nı oluşturan iki başat gücün, Amerika ve e, İngiltere'nin NATO konseptini daha geniş bir çapta dünyaya yaymaya çalıştığını ve bir sonraki hedefin Çin olacağını işaret ediyor net bir şekilde. Dolayısıyla Finlandiya ve İsveç'in e, ittifaka katılma planı e, basit bir genişleme hamlesi olarak algılanmamalı. E, nasıl Avrupa Birliği'nin genişlemesi esnasında Çekya'yı e, alırken e, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin de birliğe dahil edilmesi dayatılmıştı ve onun sıradan bir genişleme olmadığı, Türkiye'ye karşı kullanıldığı net bir şekilde ortaya çıkmıştı. Bugün de böyle bir durum karşımızda yine. Türkiye burada eşit müttefiklik hakkının artık tanınmasını istiyor. Müttefikleri tarafından, dahil olduğu ittifak tarafından. Evet. Şimdi bu önemli bir fırsattır. Bu önemli fırsatı Türkiye'nin kaçırmaması gerekiyor. Çünkü zaten NATO içerisinde P K K terör örgütüne veya işte Sabancı suikastine dahil olan fail, bir faili ortadan yok eden, yargıdan kaçıran yeterince müttefiki var Türkiye'nin Avrupa'da. Bunlara bir yenisini eklemeye gerek yok. İsveç özellikle bu konuda çok ön, ön plana çıkıyor. Hatta bin dokuz yüz yetmişli yıllardan bu yana İsveç bu rolü oynuyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren Avrupa'da Türkiye aleyhtarı hangi siyasi girişime bak-, bakılsa veya hangi terör örgütüyle e, Avrupa'nın ilişkilerine bakılsa İsveç ortaya çıkıyor. Mesela Batı Avrupa'da Türkiye'ye yönelik ilk vize uygulamaya başlayan ülke İsveç.
Evet.
Ve diğer ülkeleri de bunu yapmaya teşvik ediyor. Her türlü Türkiye aleyhtarı politikanın altından İsveç çıkıyor. Şimdi iki bin yirmi bir yılında kurulan İsveç hükümetine bakıyoruz. Bugün ortaya döküldü artık bu bilgiler. Bugünkü İsveç Başbakanı, e, Başbakanı Andersson'un hükümeti kurarken İran kökenli bir P K K mensubu olan e, Amine Kakabave ile bir pazarlık yaptığı, Kakabave'nin bu pazarlık neticesinde yani Suriye'nin e, kuzeyindeki P K K Y P G oluşumunun desteklenmesi karşılığında hükümete güven oyu verdiği artık bugün herkes tarafından, kendi basınları tarafından yazılıp çizilen bir konu.
Yani şu anki İsveç hükümetinin göreve başlama temeli arasında e, yatan nedenlerden bir tanesi.
Tabii ki nitekim, nitekim bu güven oyunu aldıktan sonra Kakabave'nin desteğiyle e, İsveç Dışişleri Bakanı ve Savunma Bakanı P K K Y P G mensuplarıyla video konferanslar düzenliyorlar. Onları parlamentoda e, ağırlıyorlar.
Kendileri de gittiler ziyarete.
E, bu ver, verilen güven oyu karşılığında verilen sözün e, karşılığı olarak hatta Haseke'de bir irtibat bürosu kuralım diyorlar ve bu artık e, P K K Y P G'nin Suriye'nin kuzeyindeki varlığını ekonomik ve siyasi olarak meşrulaştırmaya yönelik bir hareket haline geliyor.
Evet.
Dolayısıyla e, İsveç'in bugünkü uyguladığı politikalarla NATO gibi bir ittifakın içerisine girmesi kabullenilemez. Türkiye'nin istediği son derece basit. on bir Eylül saldırılarının ardından nasıl beşinci madde yürürlüğe girdi, Amerika Birleşik Devletleri'ni uluslararası terörizmden korumak için NATO harekete geçtiyse Türkiye'de kırk yıldır bunu bekliyor.
Aynı şekilde.
bin dokuz yüz doksan üçte e, konunun ilgilileri hatırlayacaktır. Almanya Türkiye'ye kendi verdiği silahlar terörle mücadele operasyonlarında kullanıldığı için ambargo uygulamıştı. Yani böyle bir ittifak zihniyeti, böyle bir müttefiklik e, anlayışının yürümeyeceğini bu vesile bu vesileyle Türkiye e, hem Avrupa'ya hem de e, Kuzey Amerika'daki müttefiklere anlatma fırsatı bulmuş durumda.
Evet. Bunun değişmesi için e, oluşabilecek ortam tekrar e, gündeme gelmiş oldu. Bir dipnotla bitirelim. Sosyal medyada bir paylaşımınız vardı. Bu konuda İsveç makamlarından gelen her açıklamaya bakarken o dipnota göre bakıyorum artık. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Stockholm'de görev yapmış bir büyükelçimizin anılarında, evet e, rahmetle analım.
Mehmet Baydur.
E, Yani İsveçlilere sakın güvenmeyin. Onların en üst perdeden dahi çok rahatlıkla yalan söyleyebileceği şeklinde bir uyarısı vardı. Bu nedenle e, bu ilişkilerde e, Ankara'nın tutumu da bu şekilde önem taşıyacak.
Veda etmeden son bir not söyle, dile getireyim.
Evet.
on bir Eylül iki bin yirmi ikide İsveç'te genel seçimler yapılıyor. Muhtemelen Ilımlılar Partisi hükümeti kuracak. Ee, Türkiye'nin en azından o zamana kadar vetosunu sürdürüp yeni gelecek İsveç hükümetiyle bunun pazarlığını yaptığında e, büyük bir ihtimalle daha farklı bir manzarayla karşılaşabiliriz.
Ki mevcut hükümette biraz onlara, e, yani bizim açımızdan onlarla iletişim kurmakta biraz zor gibi görünüyor.
Evet.
Evet, e, Ukrayna-Rusya savaşı yansımalarını ve aynı zamanda NATO ile ilgili Türkiye'yi ilgilendiren e, durumları T R T editörü sevgili Mehmet Kancı ile değerlendirdik. E, ağzınıza sağlık, katkı sağladınız. Tekrar bekleriz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.